Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle yirmi Aralık haftasında gerçekçi Oğlak Burcu ve yükseleni Oğlak arkadaşlar neler yaşayacak onları inceleyeceğiz. Lütfen videomuzu izledikten sonra beğenin ve yüklediğimiz videoları kaçırmamak adına kanalımıza abone olun, bildirim butonlarınızı açın. Ayrıca özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Çınar Alsancak otuz beş isimli Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Evet, bu haftanın gökyüzü hareketleri bize neler anlatıyor? Önce ona bir bakalım, sonra burcumuz bu durumdan nasıl etkilenecek hep beraber onu inceleyelim. Ve bu hafta ayın yirmisinde Güneş Yay burcunda bulunan Güneş ile Kova burcunda bulunan Jüpiter arasında bir sekstil açı var. Yine ayın yirmisinde Merkürle Uranüs arasında, Oğlak'taki Merkürle Boğa'daki Uranüs arasında bir üçgen açı var. yirmi dördünde maalesef ki hani bu yıl çok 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 yaşadık. İşte geri retrosunda yaşadığımız, yılbaşında yaşadığımız ve yılın sonunda tekrar yaşadığımız bir Satürn-Uranüs karesi var. Tehlikeli bir karedir. Ondan bahsedeceğiz ve yirmi beş Aralık'ta yine bir Plüto-Venüs kavuşumu devam ediyor ama bu kavuşum bu sefer Venüs'ün retro durumlarıyla kendini gösterecek. Peki bu bize neler anlatıyor? Şimdi öncelikli olarak yirmi Aralık'taki Güneş ile Jüpiter arasındaki sekstil açıdan bahsedelim. Şimdi Güneş Yay burcunda, Güneş bizim bilinçli kimliğimiz, kendimizi parlattığımız, görünür hale bıraktığımız, daha ön planda olduğumuz karakterimizi ortaya koyabildiğimiz durumları, aynı zamanda baba ya da otorite figürlerinden bahseder. E, Yay burcundaki Güneş böyle, e, inançlarda, hayatın içerisinde daha farklı kültürleri öğrenmek, hayatımızla ilgili yeni şeyler keşfetmek, böyle hayattan daha keyif alacağınız bir zamana tekabül ediyor. Büyük ve önemli kişilerden alabileceğiniz yardım, maddi ve manevi yardımlardan bahsediyor. Ee, akademik kariyer, yurt dışı ile alakalı konularda ya da ticaretle ilgili, uluslararası ticaretle ilgili ya da medyayı kullanma konusunda ya da kendi hayatımızdaki ida-, ilahi adaleti yakalama konusunda daha iyimser, daha pozitif ve, e, içinde bulunduğumuz durumda yeni şeyler keşfederek o konularda uzmanlaşmayı gösteriyor. E, Jüpiter de Kova'da farklılığımızın bize değer kattığı, şansımızı arttırdığımız zamanlardan, e, bahsediyor. Yeni fikirler oluşturabiliriz, yeni davranışlar geliştirebiliriz. Sürprizle gelen fırsatları değerlendirme konusunda bize fırsatlar getiriyor. Beklediğim, beklentilerimizi biraz daha farklılaşma, çünkü Kova farklı bir bakış açısı oluşturur. Değişim Aslında sabit bir burçtur ama hani burada bir isyankar, Uranüs'ten kaynaklı bir isyankarlık, bir aykırılık, bir marjinallik, farklı bir boyut katma anlamına gelir. Ve kova bilgidir. O bilgiyi toplayacak, e, hayatımızla ilgili önemli konularda bilgiyi toplayacak bir süreci gösterir. Peki ikisinin e, üçgeni, yani ikisi arasındaki bu sekstil açı dediğimiz e, dost açısı, arkadaş açısı bize ne getiriyor? Bir kere cesaret, güven ve şans etkili bir e, açı bu. İnsanlar daha meraklarını ön plana koyabileceği, daha zeki, zekalarını daha ön plana koyabileceği ve hayatlarında yeni felsefeler, yeni oluşumlar, yeni düşünceler keşfedeceği ve yeteneklerinin daha farkında ol-, oldukları bir özgüven durumu gelişecek. Rutin işlerden biraz sıkılıp farklılaşma ihtiyacımız söz konusu olacak ve kendimizi ifade etme ihtiyacımız biraz daha ön planda olacak. Ee, bu dönemde aslında açık söyleyeyim size, bu kavuşumda kişinin özgüveni, kendisiyle barışma süreci için inanılmaz güzel bir etkidir ve mutluluk içinde doğru zaman, doğru düşünceleri geliştirmek, doğru hamleler yapabilmek için de yeni keşifler peşinde koşturacağız. Kendinize karşı ve bu hayata karşı biraz daha hoşgörülü olduğunuz bir süreçten de bahseder bize, bilginiz olsun. Ve Merkür, Oğlak'taki Merkür'le Uranüs arasında bir üçgen açı olacak ayın yirmisinde yine. Şimdi Merkür Oğlak Burcu'nda şöyle bir durumu var. Merkür iletişim, haberleşme, ticaret, yakın çevre, kardeşlerimiz ve zihnimizi nasıl kullandığımızla ilgilidir. E, Oğlak Burcu ise daha gerçekçi, realist, sabırlı, uzun soluklar planla, e, uzun soluklu planlar peşinde koşturan, krizler karşısında yılmadan, soğukkanlı ve mesafeli duruşuyla öncü bir burçtur. E, Merkür Oğlak'ta bir kere gerçekçi fikirler, iletişimde ciddi, mesafeli, yazılı ve sözlü diyalogların hani bir işin resmiyete döküleceği ya da sorumlulukların çok ciddi şekilde algılanacağı bir süreci. Düşüncelerin yalnız burada Satürn etkisinden kaynaklı, çünkü Oğlan'ı, Oğlan yöneticisi Satürn biraz kalıpları ve sınırları çizmeyi sever. Düşüncelerin katı ve dar kalıpları sınırlı, sınır ve kuralların olduğu, çok böyle eğlenmekten öte çalışkan bir tutum sergiler. Mali konular, alım satım, emlak işleri, ekonomi, ticaret ve toplum önündeki prestij ve statü önem verilen konular arasına geliyor bu süreçte. Güvenirlilik, sıkı kurallar, sorumluluk hissi, zihinsel, zihnini hedefine odaklamak, plan, program dahilinde belirlediği hedefe yönelik girişimlerde bulunup sabırlı, sağlam ve emin adımlarla yol alarak başladığı işi bitirme isteği Merkür Oğlak'ın ana temasıdır. Merkür iletişim ve konuşmakla ilgili olduğu için Oğlak'tayken kuralcı, Katı ve geri adım atmayan diyaloglara neden olabileceğinden dolayı birazcık ihtiyatlı olmamız gerekiyor. Çünkü inatçı tavırları, özellikle fikirlerinde inatçı bir tavır, tavrı ortaya koyacaktır. E peki şimdi e, Merkür Oğlak'ta bunları ifade ediyor. Peki transitteki Uranüs Boğa'dayken e, kişinin gelecek birkaç senesinde, yani çünkü uzun süredir e, Boğa burcunda ve Uranüs ve uzun sürede kalacak. Şimdi değer sisteminin ve yaşamdaki önceliklerin değişeceğini görül, e, öngörülüyor. Çünkü daha az materyalist onla, e, olunması anlamına gelen ikinci evde, yani Boğa'nın doğal evi olan ikinci ev, para konusunda beklenmedik gelişmeler, inişler ve çıkışlarla ilgili bulunur. Hesapta olmayan kazançlar ve hesapta olmayan harcamalar ortaya konur. Para kazanma, para kazanmak için alışılmadık yollara başvurulması ve alışılmadık işler yapım, yapılması, alternatif kazanç yollarına başvurulması olasıdır. Şimdi boğa para demektir aslında, sahip olma demektir ve materyale, yani maddeye dair bir güvenlik anlayışı içerisindedir. En paracı burç diyebiliriz çünkü ikinci evin yöneticisidir. Orada da sahip olma, özdeğer, parayla ilgili konular vardır. Şimdi para kazanmak konusunda farklı yollar izlenebilir. Radikal çözümlere başvurulabilir. Günün alışılmadık saatlerinde çalışarak para kazanmak, daha çok özgürlük vaat eden ancak geliri düzensiz olan işler yine bu transit etkilerinde görünür. Çünkü Uranüs aykırı olandır, marjinal olandır. Bir anda şok eden değişmeler getirebilir hayatınıza. Bu dönemde bilhassa teknoloji, bilgisayarlar ve bilim alanında faaliyet gösterenler için avantajlı bir konumdur açıkçası. Şimdi Uranüs Boğa'dan geçerken sahip olunan değerli malların kazalara ve kayıplara karşı sigortalanması önemlidir. Çünkü Uranüs'ün ne yapacağı hiç belli olmaz arkadaşlar. Aniden bir şey alabilir ya da bir şeyi satabilirsiniz yine. Aynı zamanda Uranüs Boğa'dan geçerken eskiden değer verdiğiniz sistem ve para kazanma yöntemlerini işe yaramadığını, artık bunların gelişmesi gerektiğini ve bir değişime ihtiyacınız olduğunu hissedersiniz. Bu yüzden tümünün güncellenmesi gerekir. Ve eğer tek bir gelire bel bağlıyorsanız artık konfor alanınızdan, çünkü boğa böyle sahip olduklarını korumak, oradaki o güvenlik alanını korumak için çok çaba harcar. O alandan çıkarak yeni alanlar keşfetmeniz sizin için önemlidir. Şimdi Uranüs ve Merkür arasındaki bu üçgen açı bize, yani bu açıya verilebilecek en sağlıklı cevap bakış açısını değiştirmektir aslında. Yani bu etki altında muazzam hızda yeni bilgiler zihne akabilir. Uranüs olayları daha önce hiç düşünülmeyen, hiç aklınıza gelmeyen bir perspektiften görme becerisi bahşeder. Yani bu sayede bu etkinin çok olumlu bir kullanımı aslında hayatınızda yeni şeyleri keşfetmek, yeni fırsatları oluşturmaktır. Günlük hayatta ya da kendi iş hayatınızda da Var olanlar problemlere daha farklı, daha marjinal, daha sıra dışı, daha orijinal çözümler getirebilirsiniz. Bütün bunlar tüm yeniliklere açık olmakla al-, aslında alakalıdır ve siz bunlara, e, fırsat verirseniz Merkür'ün de ifade ettiği gibi dünyayı algılamak için inşa edilen hani zihninizi kullanma şeklinizi, e, Uranüs zaten bir üst versiyona ya da bir güncellemeye maruz bırakarak size yeni fırsatlar getirecektir. Bu kimi zaman bir var olan fikirlerin ve inançların tamamen yıkılmasıyla alakalı, e, bir yöntem geliştirirken kimi zaman da küçük yani, e, güncellemelerle görülmeyeni, fark edemediğiniz, artık fark etmeniz gereken olanı da ön plana çıkarır. Neticede bu açının sağlıklı kullanımı artık hayatınıza yepyeni bir bakış açısı geliştirmek, orijinal, yenilikçi, parlak fikirler üretmekle alakalıdır. Ve bu psikolojik süreçten gelişiminiz için olumlu istifade etmek istiyorsanız artık yeniliklere ve farklılıklara izin vermenizle de alakalı olacak. Çünkü Merkür artık hani Oğlak'ta daha realist, daha gerçekçi şeyler getirecek. E, Boğa'daki Uranüs'te para kazanma şeklinde artık bir farklılaşma getirecek. İkisinin birleşiminden olumlu bir sonuç çıkarmak için de bu yeniliğe, bu, e, farklılaşmaya da izin vermeniz gerekecek. Ama burada inatçı davranırsanız, işte Oğlak'ın o handikapıyla yürürseniz, o güvenlik alanınızdan çıkmak istemezseniz de iyice dağıl-, dağılabilirsiniz. Bunu da söylemeden geçmeyeceğim. Ve burada, e, şöyle bir şey de var arkadaşlar. Bir de Satürn-Uranüs karesi. Daha önce de yaşadık. Yılbaşında, yılın ortasında, yılın sonunda tekrar göründü. E, ve bu, e, yirmi dört Aralık'ta tekrar böyle bir kare içerisinde kalacak. Şimdi Satürn Kova'da içinde bulunduğumuz zorlukları aşmak için artık farklı bir bilgiye dayanan yöntemleri geliştirmek zorunda olduğumuz, değişik bir mantıkla zorlukların üstesinden gelebilecek sorumluluğu aldığımız ve yoğun bir şekilde çalışmamız gereken bir durumu gösterir. Daha sosyal hareket ettiğimiz, yani daha böyle dar kalıplarda değil de kovanın getirdiği o geniş perspektiften bulunduğunuz toplumla ilgili konuları ön plana çıkarmakla alakalı olduğunu görebiliyoruz. E zaten ikisi arasındaki kare açı bize daha öncesinde çok büyük zorluklar getirmişti. Şimdi biraz bundan bahsetmek istiyorum. Ee, yani resmen bir boks ringi gibi görünüyor. Bir yerde irade, sorumluluk olarak Satürn yer alırken e, diğer tarafta da yenilikçi, isyankar, bağımsız, aykırı, anarşist, marjinal Uranüs arasında birbirine meydan okuyan iki boksör gibi duruyor. E zaten kare içi zorlayıcı, çatışmacı olduğu kadar Gizli sırların açığa çıktığı bir patlama enerjisine de sahiptir. Kişiler bu etkiye maruz kalarak benliğinde bir gerçek potansiyeli ortaya çıkartarak hani süper kahraman gibi, bir hero gibi dönüşecek güce sahip olacak. Çünkü kare açılar, mücadele açıları her zaman için yeni bir şeyi ortaya koyar. Çünkü orada bir kazanç ya da kayıp vardır. Zaten hani bir kova çağına doğru adım adım ilerlerken onun etkilerini bu yıl başında gördük biliyorsunuz. iki bin yirmide artık kovaya geçen Satürn, Jüpiter hani burada bize yeni yeni ufak ufak şeyler yapıyor. Bir kere Satürn burada korkularla baş etmeyi öğreterek hani kendi yaşamımızda yeni bir sürdürülebilecek olan yeni bir başlangıcı oluşturacak. E, Uranüs Boğa'da da konfor alanı, hani bildiğiniz gibi Boğa bir konfor alanı, güvenlik alanı, değişime götürerek hani kendi sahip olduğumuz değerler ya da ekonomiye bakış açımızda bir değişim sağlayacak. E, Satürn kararlılığı ve dayanıklılığı ile yolunu hani ilerletmeye çalışırken Uranüs de yeniliği ve ani çalışmaların, ani değişikliklerin hani bir çatışması gibi görünecek. Aslında ikisi de hatalı ve aksak yürüyen sistemimizi bir şekilde değiştirmek, bir şekilde geliştirmek ve iyileştirmek çabasında olacak. Satürn ağır ve emin adımlarla ilerlemek istiyor. Her ihtimali ölçüp, tartıp, bulunduğunuz daha böyle alışık olduğunuz geleneksel bilindik yöntemlerle çözüme gitmeyi seviyor. E, ama Uranüs'ün işte kaybedecek vakti yok. Anında gelir, bam diye vurup bir anda yıkar geçer, bir anda değiştirir, bir anda fırsat getirir. Hani o beklemez ya da sabretmez, haldır uldur işine geçer. E şimdi şöyle bir şey de var. Yani e, evet, Kova'nın yöneticisi e, Satürn'dür ama modern yöneticisi de Uranüs'tür. Aslında ikisi de aynı burca hizmet eden bu iki gezegendir. Ama buradaki çatışma var olan muhafazakar tavırla yenilikçi tavrın çatışması. Yani bir değişim arzusu getirmek istiyor bize ve bu değişim arzusunu artık yapman gerektiğini söylüyor. Satürn'ün o inatçı hani e, tavrından kurtulup yenilik, yeniliğe şans vermesiyle alakalı bir durum. E, buna birazcık dikkat etmek istiyor. Ve kare açısının çatışmasını incelediğimizde Uranüs gezegeninin finale daha yakın olduğunu gözlemleyebiliyoruz. Çünkü yani yenilik kazanacak. Satürn-Uranüs karesi hayatın içerisinde yer alan her konuya do- dokunuş yaparak bir uyanış sağlamaya çalışıyor.
Bu çok önemli bir şey. Yani e, bugüne kadar hep aynı standart gelişiminizde, hayatınızda, yaşadığınız zorluklarda çözümsüzlüklerden kurtularak çözüm üretmek için fırsat getirecek. Ama işte burada gelenekçi tavırla yenilikçi tavır çatışacak. Yani yeni bir işe başlamak, yeni bir eve geçmek, yeni bir şehre gidip sudan çıkmış balık gibi hissedebilirsiniz. Ama oraya uyum sağlarsanız orada mutluluğu yakalarsınız. Ama sağlayamazsanız kendi geleneklerinize, kendi kurallarınıza, bugüne kadar hani yaşadığınız standartları değiştirmemek için çaba harcarsanız da çok büyük sıkıntılarla karşı karşıya kalırsınız. Haberiniz olsun. Buna dikkat edelim. Ve yirmi beş Aralık'ta yeni bir Plüto-Venüs retrosu var. Peki bu bize ne getirecek? Hani iki hafta bahsetmiştim zaten Plüto-Venüs kavuşumundan ama bu sefer retro da var. Şimdi burada ikili ilişkileri sorgulama dönemine geçiyoruz. Zaten ve Plüto-Venüs'ü bir dönüşüm, dönüştürme çabası var. Bir e, sevgi anlayışınızı, özdeğer anlayışınızı, şefkat, merhamet anlayışınızı bir dönüştürecek aslında burada. Uyumlanma enerjinizde bir dönüşüm getirirken Retro'da diyor ki arkadaş bak, geçmiş ikili ilişkilerine, aşka, hayata sen geçmişte neler sağladın, neler getirdin, hataların neydi, hani satır aralarında neler vardı, senin bugüne kadar fark edemediğin neleri getiriyor. Sen bunları tekrar bir özümse bakalım. Ya da aşktan vazgeçtiysen bak aşk için doğru zaman tekrar geliyor bu aşk diye. Evet, burada Venüs zaten sizi geçmişle yüzleşmenizi sağlayıp bir dönüşüm enerjisi, bir farkındalık enerjisi oluşturacak aslında. Yalnız burada dikkat edilmesi gereken çok önemli bir şey var. İlişkilerimizde, var olan ilişkilerimizde de kin, intikam, hırs, arzuların, güdüsel arzuların ön plana çıktığı durumları ya da bu kavramlara bağlanıp oraya tutunarak bu ilişkiyi dönüştürmeye çalışırsak en büyük hatayı yaparız ve en büyük zararı da kendimiz görürüz. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Bunlardan bir kere sıyrılacağız. Uyumlanmanın, barışı sağlamanın, kendimize ve hayata olan sevgimizi, ilişkimize olan sevgimizi iyileştirici özelliklerini nasıl ortaya koyabiliriz? Karşınızdaki insanı en iyi tanıyan siz olduğunuz için bunu nasıl gerçekleştirebilirsiniz? Aslında bunun peşinde koşacağız arkadaşlar. Bunu başarabilirsek, evet, o zaman önümüzde kimse duramayacak, haberiniz olsun. Ama yok, işte dediğim gibi o kine, o hırsa, o intikama, o böyle kendi güdüsel, içgüdüsel arzularımıza tutunup karşımızdakini manipüle etmeye çalışırsak burada zarar gören de biz olacağız, bilginiz olsun. Evet, bu hafta gökyüzü bunları anlattı bize. Bakalım burçlarımıza olan etkileri neler? Hadi şimdi sırayla onlardan bahsedelim.
Yükselen Oğlak arkadaşlara baktığımızda yirmi Aralık'taki Güneş-Jüpiter arasındaki o arkadaşça dostça açıyı on iki iki aksında yaşayacaklar. İkinci ev para, sahip olma, özdeğerlerle alakalıydı. on ikinci ev aslında bir evrensel ilahi manevi gücün, bilinçaltınızın, ondan sonra biraz kronik rahatsızlıklarla alakalıdır. Ee, gizli düşmanların evidir. Biraz böyle kısıtlandığınız, daraldığınız bir noktadadır ama Jüpiter, Jüpiter, e, Güneş arasındaki bu olumlu açı aslında cesaret, güven, şans, zekanızı ortaya koyabileceğiniz, özgüveninizi ve yeni düşünceler geliştirebileceğiniz, inançlarınızı tazeleyeceğiniz, e, kendinizle barışmak ve mutlu olmak adına burada önemli etkiler kendini gösteriyor. Demek ki bu ikisi arasındaki olumlu açı bir, özdeğer, kendinize güven alanında resmen bir ilahi enerjinin size geleceğini, yeni fırsatların ortaya çıkaracağını gösteriyor. İki, travmalarınızdan, e, travmalarınızdan kurtulup daha böyle sağlıklı hayata bakmanıza yardımcı olacak bir inziva sürecinden bahsediyor. Ya da para kazanmak için çok güzel bir enerjinin, bir fırsatın, böyle hiç ummadığınız bir fırsatın gelebileceğine dair bir şeyler gösteriyor. Ama olumsuz açıdan baktığımız zaman her zaman on ikinci ev olumlu açılar vermez. Baba, otorite figürü gibi önemsediğiniz bir erkeğin kalp rahatsızlığıyla alakalı ya da safra kesesiyle alakalı bir rahatsızlığını ortaya koyabilir. Ya da, e, sizinle alakalı bazı, e, sıkıntılı durumlarında ortaya çıkabileceğini gösterir ve bunun için bir para harcanacağını, e, belli eder. Ve Merkür ile Uranüs arasındaki üçgen açıda bir beş aksınızda yaşanacak. Birinci ev sizin kendi hayatınız, e, sizin hayatı nasıl algıladığınız, dışarıdan nasıl algılandığınız, e, sağlığınız, ondan sonra genel görünümünüzle alakalıdır. Beşinci evde aşktır, çocuktur, hobilerdir, keyif aldığınız noktalardır, şans oyunlarıdır, kumardır, borsadır. Şimdi bu ikisi arasında kendinizle ilgili aşka dair, bu hayattan keyif almaya dair, bu hayatta yönetmeye dair çok ani kararlar, kendiniz için çok ani kararlar alacaksınız ve bir yenilenme enerjisine, eee, ihtiyacınızın olduğunu farkına varacaksınız. Tabii ki burada, e, kendinizi bir anda güncelleme isteği, bir anda gelişecek, e, farklılaşma isteğiniz, yenilikçi ve parlak fikirler ortaya çıkacak. Ama Merkür Oğlak Burcu'ndayken bir odaklanma enerjisi verir. Aldığınız kararlarla ilgili doğru ve E, dikkat edilmesi gereken e, planlar hazırlanır ve o planlarda da fazla inatçı olabilirsiniz ve bu inadınız aşk hayatınızı etkileyebilir, hayattan keyif alma alanlarınızı etkileyebilir ya da bu hayatı bugüne kadar yönetme biçiminizi bir anda değiştirebilir, haberiniz olsun. Ve Satürn ile Uranüs yıla damgasını vurdu. yirmi dört Aralık'ta tekrar bir kare açı yapıyor. Bu kare açı da iki beş aksında yaşanacak. Demek ki e, paranızı aşk için, paranızı keyif aldığınız hobileriniz için, paranızı çocuklar için, paranızı riskli kumar, şans oyunları, borsa gibi durumlar için harcayıp zarar görebilirsiniz. Ve hiç ummadığınız paralar çıkabilir. Ya da bugüne kadar sahip olduğunuz değerlerinizi değiştirme arzunuz, biraz önce Uranüs'le Merkür arasındaki olumlu açıda yeni kararlar aldınız ama bu kararları uygulamaya geçerken ciddi çatışmalar, yetersizlik hissi ya da dediğim gibi bir şeyleri değiştirirken ciddi paraları, para kayıplarıyla da karşı karşıya kalabilirsiniz diyor arkadaşlar. Buna da dikkat edelim. Ve gene bu özellikle Aralık ayına çok büyük etki eden ve iki bin yirmi ikiye de bununla gireceğimiz Venüs Retro ve Plüto kavuşumu var yirmi beş Aralık'ta. Bu da birinci evinizde, yani siz hayatınızın genelinde artık bu hayatla, kendinizle, ikili ilişkilerinizde bir dönüşüm enerjisi var. Çünkü Venüs aşktır, ikili ilişkilerdir, paradır, ticarettir, şanstır, barıştır, huzurdur, merhamettir. Şimdi burada bu hayatın içerisinde hayatı algılamayla ilgili demek ki bir şeylerin iletişim noktaları, ilişki kurma biçimlerini bir dönüşüme geçirmek zorundasınız. Hayatınızdaki o uyumlu, o barış, o kazanç, o şans enerjisi eskide, eskiye dayalı kendi hatalarınızla yüzleşip bunu artık dönüştürmeye başlayacaksınız. Aslında en önemli etkiyi siz alacaksınız. Çünkü birinci ev sizin genel karakteriniz ve hayatınızla ilgilidir. Ama burada eğer hırsınıza yenik düşerseniz, güç savaşlarıyla karşı karşıya kalırsanız, hırs, intikam, e, kin gibi duyguların pençesinde yaşarsanız bu dönüşümü çok büyük zarar göreceğinizi söylüyor. Ama dediğim gibi Venüs'ün o iyileştirici, o güzel şanslı noktalarını uyumlanma, o dönüşüme teslim olup uyumlanma sürecine izin verirseniz hakikaten sizin için çok güçlü ve keyifli bir süreç başlayacak. Neden? Çünkü Venüs bir geri gidiyor. Geri hareketi bittiğinde tekrar bir Plüto kavuşumu gerçekleşecek ve burada artık size ödül ya da cezanızı verecek. Ona göre dikkat etmeniz gerekiyor.
Evet, yükselen oğlaklar bunu yaşıyor. Gökyüzü bizlere bu hafta bunları anlattı. Peki benim güneş burcum oğlak, yani ben oğlak burcuyum diyen arkadaşlar neler yaşıyor? Yalnızlara baktığımızda bu hafta evet dışarıdan kaynaklı olumsuzluklar var. Bazı kararlar aldınız. Özellikle artık kendiniz için çaba harcamayı, kendinizi iyileştirmeyi, duygusal olarak bütünlenmeye ihtiyacınız olduğunu anlayacaksınız. Ve bana göre aşka tekrar dönmek, aşkla barışmak adına önemli bir hamleniz var ve çarşamba, perşembe ya da cumartesi günü gerçekten güzel bir şeylerin keşfi görünüyor. Ama bu bir zaman alacak çünkü siz kendi içinizde bunu hazır mıyım, ben bunu yapabilir miyim diye de düşüneceksiniz. Bir kısım yalnız arkadaşlar da özellikle çarşamba ve cuma, cumartesi günleri geçmişten gelen bir insanın etkisini çok yaşayacak. Ama bu geleni hemen reddetmeyeceksiniz. Gerçekten kafanız çok kuru, karışacak. Olur mu, olmaz mı? Ama bu kişi öncelikli olarak bir haber gönderebilir, kendini hatırlatabilir. Buna da dikkat edelim. Peki yalan rüzgarı, mutsuz ilişkiler. Allah, bu hafta hakikaten bu kart çok çıktı ya. Son e, üç dört burçtur. Çok canım da sıkıldı çünkü bir aldatma kartı var. Hayal kırıklığı, kurban ve burada e, nasıl davranmanız gerektiğini bir türlü bilemiyorsunuz. Karşı tarafta yani zaten pişmiş böyle kelle gibi, sanki zeytinyağı gibi üste çıkarak e, gerçekten size sıkıntılı bir süreç yaşatacak. Özellikle siz dengeyi kurmak için, bir şeyleri toparlamak için çaba harcarken karşı tarafın gününü günü etmesi ve başka bir ilişki ya da arkanızdan iş çevirmesi, hadi öyle de algılayalım, illa aldatma olmasın. Ee, arkanızdan iş çevirmesi bayağı canınızı sıkacak ve hatta bana göre gerçekten bitmesi gerekenler bir bitecek. Ama siz ne kadar bitirmeye yatkın davranırsanız davranın, bir dur deyip var olanı algılayıp ne olduğunu anlamaya çalışacaksınız. Ve bu şekilde de bu ilişkiyi bitirmek yerine hala düzeltmek çabasında olacaksınız. Haberiniz olsun, bir kısmınız da böyle davranacakmış. Peki para ve fırsatlar, işlerle alakalı aman diyeyim bu hafta hiçbir şekilde çaba harcamayın bir şeyleri bitirmek adına, başlamak adına, yeni para, kredi çekmek adına. Bu hafta bir durun. Bu hafta sakın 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 e, yanlış anlaşılmalara, ağzınızdan çıkacak kelimelere dikkat edin. Yeni yatırımlardan çok fazla şey yapmayın. Ta ki cuma günü, ta ki cuma günü elinize gelecek bir fırsat ama burada bunu gerçekleştirmeli miyim yoksa bunu yapmamalı mıyım gibi bazı durumların varlığı görünüyor. Bunu önümüzdeki hafta vereceğiniz bir karar olarak gösteriyor kartlar. Çünkü son kartımız kaos kartı. Gelgitli olan, havada bırakılmış, bir türlü netleşmemiş bir girdap içerisinde olacaksınız para ve işle alakalı olarak.
Aile ve dostlarımızla olan ilişkilere baktığımızda özellikle para konuları çok fazla gündemde olacak. Hele ki bir mahkeme ya da resmi bir evrakla elinize geçmesi gereken bir para varsa bu hafta bununla ilgili güzel bir gelişme var. Ama bu paranın, hani aileye gelecek olan paradan sizin faydalanmanız için bazı e, havada kalmış durumları netleştirmeniz gerekecekmiş. Onu da söyleyeyim. Bu hafta özellikle bel ağrılarına çok dikkat etmeniz gerektiği konusunda da kartımız uyarıyor. Evet, tekrar söylüyorum. Özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Haftaya görüşürüz.